Gel ortak, ben bu oturayım da çek.
Kameranın önünden geçtim ama.
Ben böyle bir çay içeyim.
Abla güle güle kullan. Çok güzel oldu.
Sağ ol abi.
Odan geniş olunca,
Allah razı olsun.
odan geniş olunca güzel oldu.
Metin abi, söylemek istediğim şey var mı?
Söylemek istediğim, bu sedir keyfini herkesin yaşamasını istiyorum.
Hmm.
Ee, anlatmayla olmak, e, olmaz, yaşamak lazım.
Ne var ya?
Herkesin sedir yaptırmasını istiyoruz kardeşim. Sedir güzel, kullanışlı, rahat. İnsanların parası boşa gitmez.
Uzun ömürlü.
Uzun ömürlü, evladiyelik bir şey. Sonra nostalji bir görünümü var. Anlatmamıza gerek yok, zaten kendini anlatıyor. Sedir kendini nasıl bir şey olduğunu zaten kendi söylüyor yani.